Ve akciğer hastalığı KOAH'tan her yıl milyonlarca kişi hayatını kaybediyor. Sigara, hava kirliliği ve mesleki etkenlerin sebep olduğu bu hastalık ileri yaş gruplarında daha sık görülüyor. Uzmanlar hastalığın önlenmesinde erken tanının çok önemli olduğunu söylüyor.
KOAH yaygın bir akciğer hastalığı. Daha çok ileri yaşlarda ortaya çıksa da bazı etkenler yüzünden erken yaşlarda da görülebiliyor.
Sigara, elektronik sigaranın içilmesi, çevre kirliliği, hava kirliliği, çalışılan ortamlar, mesleki maruziyetler ve bunun dışında kırk yaş altı gördüğümüz hastalarda da genetik yatkınlık, ailesel KOAH vakaları da olabilir.
Hastalık sebebiyle dünyada her yıl milyonlarca kişi hayatını kaybediyor.
Dünyada yaklaşık üç yüz elli dört yüz milyon KOAH hastası olduğu düşünülüyor. Ülkemizde de üç buçuk dört milyon civarında KOAH hastası mevcut. Her kırk yaşını geçen beş bireyden birinde de KOAH görülüyor.
KOAH hastalarının büyük bir bölümü ayakta tedavi edilse de bazıları yatakta servise ihtiyaç duyabiliyor. Göğüs hastalıkları servisinde yatan hastaların yüzde otuzunu KOAH hastaları oluşturuyor.
KOAH önlenebilen bir hastalık. Bu yüzden erken tanı çok önemli.
Bireyde özellikle sigara içenlerde kış aylarında iki üç ay süren öksürük, balgam şikayetleri varsa ve nefes darlığı eklenirse buna mutlaka bir hekime başvurmaları gerekir. Bu aşamada eğer başvurmaz, sigaraya da devam ederlerse ilerleyici bir boyuta gelir ve artık geri dönüşümsüz olur.
Uzmanlar hastalığı önlemenin en etkin yolunun sigarayı bırakmak olduğunu söylüyor.